Tobi. Paşa. Köpekleri sevmeye mi geldin lan? <laughs> Allah seni. Dükkanın karşısında vardı ya soruyor. <laughs> Ona benziyor. Geliyordu ya, para veriyordu.
He he anladım.
<laughs> Gidiyordu.
Gazoz kapağı mı getirdim şöyle de?
<laughs> Gel sev hadi gel. Gel. Paşasının aklı. Gel hadi gel sev. Sev sev. Nereye gidiyorsunuz? Sev. Bir şey yapmaz sev. Mehmet Ali geldi mi acaba okuldan? Bu videoları görürse isyan eder. Ben siz der. Geldiniz gittiniz. Tobi. Gel.
يا جمالينا يا جمالينا يا ما خوف يعني يا يا جمالينا. لا
Paşa.
أنا ماني خايف، خلاني أنا خايف، أنا ماني خايف. يا تا يا تا يا حتى أنا يا خاف، أنا خايف. أنا ما بخاف فيه.
Gel.
ده ده أنا ما بخاف يعني هذا أنا ما بخاف.
Ama da
Aha bizim. Gel kızım gel. Marla gel. Marla gel. Hı hı. Parçalar onu. Marla gel. Gel Marla. Mehmet Ali koydu onun adını Marla. <laughs> Marla. O beni tanıyor. Marla gel. Marla. Bak şimdi Tobi'yi yaklaştır Marla'ya. Yaklaştır bakayım. Marla. Marla. Biraz daha yaklaştır. Bak yaklaştır biraz daha. Yaklaştır yaklaştır. Marla. Yaklaştır. Marla. Marla. Yak- Bırak yaklaşsın yaklaşsın. Onun canını okur şimdi. Yattı diye karışmıyor. <laughs> Marla. Normal onun bir ara çok kötü parçalıyordu az daha, öldürüyordu az daha. Marla. Marla neredesin sen Marla? Marla nerede? Aa, tasmasını çalmışlar Marla'nın. Çok güzel bir tasma takmıştık buna. Marla tasman nerede? Hani iki gün önce tasma taktık buna, çalmışlar ya. Çalıyorlar. Bu benim kangal yok muydu bir tane? <laughs> Kedi gibi. Onun da tasmasına bir iki kere tasmasını çaldılar. En son köpeği çaldılar. Marla. Nerede tasman? Marla tasman nerede kızım? Marla'nın tasmasını çalmıştır. Marla. Marla. Beni tanıdın babayı, tanıdın babayı. Babayı tanıdın babayı. Marla. Gel Marla. Mehmet Ali dedim oğlum bunu tasmayı çalarlar dedim. Köpek durur tasmayı çalarlar. Bülent abinin köpeği iyi işte. Onu, onu da güzel bir köpekle çiftleştirsek yüzde yetmiş altmış anneye çekiyor köpek zaten. Marla gel. Gel buraya. Gel. Gel. Gel kızım Marla. Gel.
Marla. Tobi var ya en ufak bir artistik yapsa <laughs> parçalar onu ikiye böler. Yarın akşam o. Aha. Aha. Ne? Bizi arıyorsun değil mi?
Gel. Gel.
Sana dedim Marla'nın tasmasını çalarlar diye. Çalmışlar. Marla burada tasma yok.
Topi'yi ver bana.
Oğlum götüremem lan. Ben de tutamıyorum. Bak bak.
Ver. Ver.
Marla gel kızım. Gel. Marla gel.
Çağırmışlar bunlar anne, ne çağırıyorsun?
Gel.
Al.
Babam mı gitti arabayla?
Yok.
Marla. Çok yakın.
Çok erken dön.
Biraz daha gitmen lazımdı. Ulan Esra. İyi. Zor.
Girer girer.
Git git git. Git git. Git git daha git git.
Lan vurur vurur.
Benim arabaya vurmasın öndekine de. Vallahi helal olsun. Git git.
Benle oynama.
Git git.
Ben fark ederim, karışma.
Şu an seni <laughs> YouTube'u meşhur edeceğim seni. Benim arabaya vurma bak. Kayıt altına alıyor. Vallahi on numara kaydettin Esra.
Ne kadar kaldı? Geleyim gideyim mi daha?
Yok iyi iyi. Fazla yanaşma benim arabama. Vallahi helal olsun sana. Dar ama yine iyi park ettin.
Fark ediyorum işte ya, daha ne istiyorsunuz?
Süper süper.
Ben çarşıda vallahi bir saat arabayı park.
Ha, Paşa arabayı mı ister ya?
Yok. Hayır. Anne diş. Otur.
Sev onu sev Esra, seni özlemiştir ya. Lan neye korkuyorsun şey gibi, Defne gibi.
Seni özlemiş o, özlemiş. Sen az mı salam verdin, o unutmaz seni.
Amca kov şunu, köpek geliyor.
Marla. Marla.
Abo amca. Amca tut. Vallahi bırakacağım.
Marla.
Amca. Lan köpeğe göre.
Araba geliyor.
Köpeğe saldıracak yardım edin.
Terliğin çıktı can cadı.
Köpeğe saldıracak. Amca köpeğe saldırır mı? Hüseyin amca köpeğe saldırır mı?
Yaklaştır bakayım Marla'ya. Marla.
Vallahi ben tutamam.
Yaklaştır.
Vallahi kavga eder köpek.
Yapmaz biz az önce. Onun yavru.
Bana elim kaldı. Elim kaldı.
Bak şimdi bak.
Çek.
Hiç şeyi yok Toby'nin.
Elim kaldı elimden ya.
Psikopat Toby ya.
Tutamıyor.
Marla gel kızım.
Ya anne köpeğe vurdurtuyorlar ya. Beni ısıracak, elim kaldı.
Al. Al.
Ya eve götür. Eve götür. Ben şimdi yemeyeceğim, eve götür ya.
Eve götür diyor, evde yiyecek. Dikkat et, koşma fazla. Toby.
Köpeğe saldırıyor.
Toby.
Ha ham diye bir. Ha ısırır.
Sen
Gel. Paşa.
Elinde. Yemişsin.
Paşa gel.
Yemişsin.
Salyalı paşa. Bak civcivler girdi ama tavuk girmedi ha. Tavuğu zorla oraya atmak lazım. En azından bir hafta. Şunlar on beş gün kalsın. Onlar da annesiyle on beş gün kalması lazım orada.
Gel.
Gel. Gel.
Bu gelmesi lazım ya.
Paşa.
Bak. Ulan. Hop.
Yumurtaları al Hüseyin. Alacak mı yumurta, aldın mı sen? Hatice nasıl oldu?
Elim de zaten gelemez.
Hatice nasıl oldu Hüseyin?
İyi, biraz daha iyi.
Aligil'e geçeceksin mi akşam?
Sana bir ısıracak şimdi göreceksin. Hüseyin amcam birazdan hastaneye çıkartacak. Anne şimdiden hasta. Ambulansla ara.
Bunun eski şeyi kalmamış ya.
Paşanın mı?
Ee, çevik eski şeyi kalmamış.
Yuhu.
Topukla vursak bakayım.
Çok kilo aldı. Dana yavrusu oldu.
Bırakayım mı?
Yok bırakma milleti.
Vallahi yakalayamayız. Bir yıl anca.
Şeye götürek. Yerine götürek bırakak.
Bana biri yardım etsin, ben bunu indiremem.
Ali! Esra! Bu eve gidiyor bu Kaptriko. Esra!
Defne geliyor.
Defne geliyor Defne.
Yürü.
Git git.
Ya ben bunu götüremem ki. Kolay mı?
Gel.
Bu kolay. Öbürü de bu da çekiyor.
Götürün bakayım yerine.
Topu giderse paşa da gider.
Tobi'nin bir on günü kaldı en fazla. Belki daha az.
Bak. Topu kendi yerine gider bak. Çekiyor beni. Bıraksan gider. Bıraksın.
Acaba bir dört beş gün daha Paşa ile birlikte mi tutsak Tobi'yi? Sonra mı alsak yaptığımız yere? Daha var çünkü.
Yapar o zaman kalsın. Doğurma yakın oraya. Ama kendine yer ayarlayacaksın orada o hayvan.
Amca bunu çıkartsanız da ben tasmayı çıkartamıyorum.
Bir iki gün deneyek bakayım nereye pisliyor. En azından onu öğrenelim.
Bunu biri açabilir mi?
Nereye?
Köpeğin şeyini.